Ederken bu kez hedefinde Gülben Ergen de vardı.
Erken sonunda isyan etti.
İçim yanar, içim kanar.
Erhan Çelik ve Gülben Ergen 2014 yılında Şirince'de nikah masasına oturmuş ancak çift geçen ay yollarını ayırmıştı. Kısa bir süre önce Erhan Çelik sosyal medya hesabı üzerinden Ece Erken'in oğlu Eymen'in sunduğu haber programını izlerken çekilen fotoğrafını paylaşmıştı. Çiftin evliliklerinin bitmesiyle ilgili ortaya birçok iddia atıldı. Tüm iddiaların yanı sıra en çok üzerinde durulan konu Gülben Ergen'in eski eşi ve çocuklarının babası Mustafa Erdoğan'la sık görüşmesi sebep gösterilmişti.
Geçti yemek.
Çok güzel geçti.
Oyuncaklar da alın çocuklara.
Her zaman çok güzel geçiyor.
Geçen hafta magazin gündeminin nabzını platonik aşk iddiaları attırdı. Ece Erken'in aynı kanalda çalıştığı Erhan Çelik'e platonik aşık olduğu haberleri gündemde büyük yankı uyandırmış, ünlü sunucunun sosyal medyayı ayağa kaldıran paylaşımı ünlü spikere yorulmuştu. Ancak Erken o iddialara şu sözleriyle açıklık getirmişti.
Ya ben oğluma arada bir böyle, sadece oğluma da değil, yani genel beğendiğim sözleri de paylaşıyordum. Uzun zamandır paylaşmıyorum. Bir söz paylaştım işte. Neydi işte, öyle bir güzel gülüyor ki hani başkaları görecek diye kıskanıyorum işte, başkaları görüp de aşık olacak diye. Öyle bir söz paylaştım. İnsanlar işte Ece platonik mi aşık, birisine mi aşık falan diye yorumlamışlar. Çok komik yani, anladın mı? Hani zaten aşık olsam aşığımdır. Platonik aşık olsam da söylerim, saklamam. Çünkü bekarım. 2 yıldır hayatımda kimse yok.
Tüm bunların yanı sıra iddiaları bir başka iddia fitilledi. Ortaya atılan yeni iddia boşanma nedeni Ece Erken mi manşetleriydi. Bunun üzerine Ece Erken çıkan haberlere sosyal medya hesabından şu sözleriyle adeta ateş püskürdü. Günlerdir sessiz kalıyorum. İşte orada duracaksın. Benden izin alınarak paylaşılmış oğlumun fotoğrafı ve sadece bey diye hitap edip iş konuştuğum birine platonik aşık yaptınız, yuva yıktırdınız. Pardon, siz hangi kafayı yaşıyorsunuz? Yanına Erhan Çelik'in 2 ay önce boşandığı eşi Gülben Ergen'den yanıt gecikmedi. Ergen, Erken'e olan desteğini şu sözleriyle kaleme aldı. Güzel kız, takma kafana böyle şeyleri. Oğlunla yaşamın tadına, keyfine ver. Ben her türlü desteğimle yanındayım.
Yukarıda Allah var şüphesiz.
Tabii bu durumda Ece Erken de Gülben Ergen'in yorumuna şu sözleriyle karşılık verdi. Keşke haber çıkar çıkmaz açıklama yapsaydın. Çok üzüldüm, çok kırıldım. Sabahtan beri gözyaşım dinmedi. En ufak alakamın olmadığını bildiğin halde hiç açıklama yapmadın. Geç oldu ama yine de teşekkür ederim. Yalnız başına mücadele eden bir kadın olarak beni en iyi senin anlaman gerekiyordu. Teşekkür ederim.
Seni pek fazla tanımıyorum.
Evet, Ece Erken de içgüdüsel olarak kendini savundu. Savunmasında da şöyle bir şey dedi. Bu haberler senin tarafından çıkıyor. Aslında o açıklamanın alt metni bu.
Evet.
Diyor ki insanlar maalesef yapılan bazı hataları belki de yalan haber ortaya atarak kapatmaya çalışıyor diyor. Günahımı alan kim varsa önce Allah sonra yargıya hesap verecek diyerekten de tabii gazetede şimdi şöyle anlatalım. Önce Gülben Ergen biliyorsunuz Hürriyet gazetesinde röportajlar yapıyor. Kelebek Ekin'de yer alıyor. Bu haberde Kelebek'te çıkınca Ece Erken de bu haberleri sen yaptırıyorsun diyor ama Ece Erken'in çok yanlış düşünüyor. Bu haberlerin nereden çıktığını, kimlerin çıkarttığını biz Ece Erken'e aslında geçen konuştuğumuzda hafif bir çıtlattık.
Bir bilse
Bizi aradı çünkü dedi ki öyle platonik falan aşk yok dedi. Erhan Çelik'le biz bir iş görüşmesi yaptık ama ekibimle birlikte bir iş toplantısı yaptık. VTR'lerin içeriğiyle ilgili bize işte bilgiler verdi, detaylar söyledi. Bir iş toplantısıydı bu. Onun dışında dedi Eymen'in onun haberini izlerken fotoğrafını çektim, onu attım. Kullanmak için benden izin istedi. Ben burada biraz kalmak istiyorum. Şimdi Eymen haberleri izliyor. Erhan Çelik'in sunduğu haberleri izliyor. Bunun üzerine Ece Erken fotoğrafı çekiyor. Erhan Çelik'e atıyor.
Erhan Çelik'e atıyor. Öyle yazmış.
Erhan Çelik'e atıyor.
Evet.
Yani sadece bir kere iş toplantısı için bir araya geliyorsun. Neden atıyorsun?
Evet.
Sonra Erhan Çelik de bu fotoğrafı kullanmak için izin istiyor. Sonra kulağımıza geliyor ki Erhan Çelik de çevresine şöyle bir şey söylüyormuş. Ben o çocuğun Eymen olduğunu bilmiyordum. Bana işte izleyenlerden gelen mesajlardan bir tanesi sandım. Halbuki Ece Erken diyor ki haberi vardı, benden izin istedi.
Evet.
Orada bir çelişkili durum var.
Evet. Evet. Aynen öyle. Bir de bu şimdi Ece Erken yazısına şöyle başlıyor. Hakkımda çıkan asılsız haberlerle ilgili tamam hukuki süreci başlatacakmış. Kendi çalıştığı gazeteye kendini aklamak için haber yaptırması ayrı bir çirkinlik.
Bak, bak, bak.
Şimdi bu çok ağır bir suçlama.
Çok. İtham.
Çünkü ne olursa olsun Instagram'a bir şey yazmadan önce, insanlara bir şey açıklamadan önce özellikle bu ünlülerin şurası 9 boğum, 9 kere mi 8 kere mi ya da en azından naçizane 2 kere düşünmeleri gerekiyor. Gülben Ergen de buradan yola çıkarak bir davaya hazırlanabilir. Çünkü töhmet altında bırakıyor, sen yaptırıyorsun gazeteye diyor. Bir de yani gazete de öyle sevgili izleyiciler, büyük gazeteler bir kişinin, bir ünlünün, 3 ünlünün dolduruşuyla hiçbir şekilde haber yapmazlar.
Ay, kesinlikle.
Ne oluyor biliyor musunuz? Çok açıkça söyleyelim. Biz de burada ikimiz iki önemli büyük gazetenin magazin konusundaki temsilcileriyiz. Söyleyelim ne olduğunu. Evet, ünlüler bize de WhatsApp'tan mesaj atıyorlar, biliyor musunuz? Onunla birlikteymiş, öyleymiş. En fazla görüşenler aramızda ha falan diyoruz. Doğruluğu kanıtlanmadığı sürece hiçbir gazete, evet ufak tefek yanlışlarımız oluyor mu? Olmuyor değil. Tamam. Ama ben şimdi Gülben Ergen'in kalkıp Hürriyet'ten Selim'e telefon açıp şunlarla ilgili bir haber yap diyeceğini ben ne Gülşen ne ben asla düşünmüyoruz.
Sıfır.
Onun için Ece de bunu yazarken dikkatli olması gerekiyor.
Ece.
Kendisiyle ilgili bir iftira ortaya atıldığında nasıl sinirleniyorsa bu başkalarını da sinirlendirir. Koskoca bir gazeteyi töhmet altında bırakır.
Şimdi Ece Erken'e biz o gün çıtlattık. Bu haberler tamamen Gülben Ergen sevmeyenler tarafından çıkarılıyor.
Evet.
Bize de mesaj geldi. Bize de attılar. Erhan Çelik'le Ece Erken arasında işte bir şeyler var kızlar. Dikkat edin dediler. Hatta ilk biz burada konuştuk. Aslında biz konuştuktan sonra onlar bu dedikoduları çıkardılar. Bizim konuşma nedenimiz Eymen'in fotoğrafı üzerineydi.
Buradan izleyip
Dedik ki aa bu çocuk Eymen değil mi, Erhan Çelik'i izleyen çocuk diye burada konuştuk. Ama bu fotoğraftan da bir şey çıkarmayalım diye biz altını çizdik. Aa 2 gün sonra cep telefonumuza kızlar doğru noktaya değindiniz, aralarında ilişki var. Sonra bu ilişki bir platonik aşka dönüştü. Değil mi? Hep böyle üzerlerinde sürekli bir senaryo yazıldı bu çifte.
sonra başka noktalara getirdiler. Neden? Sevgili izleyiciler, Gülben Ergen'le Ece Erken'in yıllar öncesine dayanan bir kulis kavgası, bir birbirlerinden hoşlanmama durumları var.
Evet.
O yazanlar, çizenler ya da bu söylentiyi iyice köpürtüp kabartanlar bunu da kullanıyorlar ama Ece'yi de sevmeyenler var ama Gülben Ergen'in üzerine oynayan grup çok daha fazla.
Evet.
Özellikle boşanma sürecinden sonra bu kişilerin sayısı 15 ise şu an itibariyle nedense 30 olmuş durumda.
Ne çok sevmeyeni varmış. Ben inanamıyorum. Yani bu kadar düşmanı olan başka bir sanatçı bilmiyorum. Hani derler ya meyve veren ağaç taşlanır. %100 katılıyorum. Başarılıysan sürekli böyle laf atan, çamur atan çok oluyor.
Evet.
Şimdi Gülben Ergen normalde konuşmaz. Ece Erken'e cevabı da ilginç. Güzel kız. Yanına da çiçekler koymuş. Takma kafana böyle şeylere. Oğlunla yaşamın tadına, keyfine var. Ben her türlü desteğimle yanındayım. Acaba birileri mi zorladı Gülben Ergen'e bu açıklamayı yapmayı? Yapmaz çünkü konuşmaz normalde.
Hayatta konuşmuyor.
Hiç konuşmadı. En başından beri konuşmadı.
Kesinlikle konuşmuyor. Kesinlikle konuşmuyor. Ama Ece Erken bir önceki Instagram'ında kendi şeyinizi ne diyor, tam cümlesini kullanayım da kızmasın. Kendi çalıştığı gazeteye kendini aklamak için haber yaptırması ayrı bir çirkinlik diyen Ece Erken, Gülben Ergen'in güzel kız takma kafana demesinden hemen sonra keşke haber çıkar çıkmaz açıklama yapsaydın. Çok kırıldım, çok üzüldüm. Sabahtan beri gözyaşım dinmedi. En ufak alakam olmadığını bildiğin halde hiç açıklama yapmadın. Geç oldu ama yine de teşekkür ederim. Yalnız başına mücadele eden bir kadın olarak beni senin iyi anlaman gerekiyordu. Teşekkür ederim dedi. Biraz evvel çirkinlik, töhmet falan bitti. Şimdi teşekkürlere geçti. Vallahi bir şey <laughs> söyleyeceğim.
Çirkinlikleri.
Bir 3 dakika önce söyledikleriyle 10 dakika önce söyledikleri bir durun be bari üstüne bir gün geçsin yani.
Bir çelişki, bir çelişki. Evet, çirkinlikleri bir kenara bırakalım.
Güzellikler gelsin.
Güzelliklerle devam edelim. Karşımızda bir güzel, bir afet efendim. Bir yıl sonra yeniden bizlerle birlikte. <laughs> Bir yıl geçti herhalde.
İşte o espri.
<laughs> Ebru Polat efendim bizlerle birlikte. Ebru'cum gel.
Gülben Ergen çok başarılı bir kadın.
Evet.
Ece Erken de keza öyle.
Evet.
Başarılı bir kadının sadece zaafı olan aşk hayatıyla yıkabilirsin. Başka da hiçbir şeyle yıkamazsın.
Ha, evet.
Başarılı kadınların tek zaafı aşktır.
Mantık falan gider oralarda.
Tabii. Şimdi böyle bir durum da oldu. Düşmanları da sevindiler. Ne yapabiliriz? Hazırda ayrılmışlarken hepsini birbirine sokalım. Allaç pamuğu yapalım.
Hı.
Kariyerlerini de hani bir şekilde gözden düşürelim bu insanları. Babında yalan haberler, hiç inanmıyorum.
Hı.
Hiç inanmıyorum böyle bir şey yani. Ben Ece Erken'in öyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Keza Erhan Çelik'in öyle bir şey yapacağına inanmıyorum.
Yok, Ece bizi aradı, durumu anlattı.
Evet. Evet.
Bir kere dedi bir toplantıda bir araya geldik dedi. İkisi de aynı kanalda çünkü onun dışında bir de fotoğraf oldu dedi. O kadar, onun dışında hiçbir diyalogumuz yok dedi.
Ya Gülben Ergen çok güçlü bir kadın.
Evet.
Sektördeki en güçlü kadınlardan. Onu iş anlamında yıkamazsınız. Onu sadece özel hayatıyla yıkabilirsiniz.
Yo, özel hayatında da yıkıldığını düşünmüyorum ama şöyle oluyor tabii ki.
Üzülür. Kırılır, incinir, ne olursa olsun.
Kırılıyor, inciniyor, belki birilerine küsüyor ya da ağlıyor. Tabii ki görmüyoruz gözyaşlarını ama çok yıkıldığını düşünmüyorum.
Tabii.
Ece'yi biraz daha sakin olmaya davet ediyoruz. Erhan Çelik konuşmuyor zaten. <laughs> Tarafları özetleyince.
Erhan Çelik de derin bir sessizlik.
Gülben Ergen, Erkan Çelik'i çok sevdiğine inanıyorum.
Gülben Ergen de aslında çok fazla konuşmuyor. Önceki gün efendim bir alışveriş merkezinde görüntülendi. Muhabir arkadaşlarımız tam soru sormak için mikrofonu uzattı. Gülben Ergen bence hiç riske girme, ne gerek var aramız bozulmasın dedi, izleyelim.
Gözlerim dolu dolu oluyor. Gülben Ergen her ne yaşarsa yaşasın hayata olumlu gözle bakabilen ünlü isimlerden biri. Son günlerde alışveriş merkezlerinden çıkmayan Gülben Ergen kendisine yöneltilecek soruyu tahmin edip bir muhabirle şakalaşıyor.
Bence hiç bu riske girme, ne gerek var? Aramız da bozulmasın seninle.
Atlas, Ares ve Güney adında 3 oğlu olan Ergen çocuklarının çabuk büyüdüğüne değiniyor. Meğer alışverişte sık görünmesinin nedeni buymuş.
Çocuklara eşofman alıyoruz. Her gün boyları ve ayakları büyüyor bunların ya. Artık bir numara büyük alıyorum. <laughs> Bol bol olsun diye.
Başrolünü
En büyük heyecanımız film. 23'ünde bizim galamız var. 25'inde film gibi. Dikkat.
senaryosunu
Bence çok üstüne gidiyorlar Mahsun'un. Güzel bir film yaptı. Sinemaya da çok hizmet veren bir arkadaşım.
Başka bir gün Gülben Ergen'in büyük oğlu Atlas'ın rahatsızlığı nedeniyle hastanede soluğu aldığını görüyoruz. Otomobiline geçen başarılı sanatçı oğlunun durumunun iyi olduğunu el işareti ve mimikleriyle gösteriyor.
Önemli bir şey yok değil mi?
Hiç diyor sorma bence diyor, aramızda bozulmasın diyor. Ne soracağını az çok tahmin ediyorum diyor.
En güzeli.
Aynı şey gibi Mustafa Erdoğan'a da muhabir arkadaşlarımız işte Yılmaz Erdoğan'ın oyunu çıkışı mikrofonu uzatıyor.
En güzeli sessiz kalmak.
Yanında da oğlu var. Aman çocuklar, Gülben'in adını duyar duymaz aman çocuk var yapmayın sakın sonra gelirim ben diyor.
Ne güzel.
Zekice. <laughs>
Çok güzel bence.
Evet, şimdi gazetecileri görünce ünlülerin birkaç tane numarası var cevap vermemek için. Ben Gülben Ergen acaba onu mu yapar diye bandı daha önce de izlemiştik zaten. Cep telefonlarına sarılıyorlar. <laughs> Eskiden bunu tam öyle boşanma sürecinden bir süre önce hep Demet Şener yapardı. Diyelim ki gazeteciler geliyor, alo evet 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 bu telefonla görüşüyorlar. Ya da hemen yanındaki arkadaşınla hararetli bir sohbete dalıyor ama Gülben Ergen yapmadı. Çünkü ağzı sıkı zaten konuşmuyor.
Peki. Ne Tufan diyor ki neden düşmanı var acaba? Acaba geçmişte çok insanı üzmüş olabilir mi? Hep ne derler? Geçmiş geçmişte kalır. Ama tabii bazı şeyler vardır, yaralar. Bazı hani kazıklar vardır, asla unutamazsın. Onları bir kenara yazarsın ama her dönem aynı şeyi pişir pişir öne sür, pişir pişir öne sür, artık yeter diyor insan.
Evet.
Ya da gidiyorsun özür karşılıklı aynı programa katılıyorsun ya da evine gidiyorsun ya da ne bileyim hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Sonra birkaç yıl sonra tekrar aynı malzeme çıkıyor ortaya.
Ya istersen kötü ol, istersen iyi ol fark etmiyor dedim ya, başarılıysan düşmanın oluyor. En yakın arkadaşın bile düşman olabiliyor sana. Neden ben başarılı olamadım o oldu falan diye.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
O çok büyük bir hazımsızlık, o yüzden fark etmiyor yani.
Hiç başına böyle bir şey geldi mi? Çok yakın bir arkadaşın ama sen hani daha ilerledikten sonra maddi ve manevi olarak kazık yediğin gruplar oldu mu, arkadaşlar oldu mu?
Dönem dönem olmuştur belki ama öyle çok dikkatimi çeken bir kazık olmadı herhalde ki hiç hatırlamıyorum.
Sen zaten pek bu ünlüler dünyasıyla arkadaşlık da kurmuyorsun Ebru, değil mi?
Kurmuyorum.
Uzaktasın daha çok.
Anlaşamıyorum.
Ha?
Evet. Anlaşamıyorum ben. Yani aynı dili belki konuşamıyoruz, bilmiyorum.